Üsküdar T V ekranlarından herkese selamlar, sevgiler değerli izleyiciler ve sevgili gençler. Sivil Toplumun Sesi programıyla karşınızdayız. Her hafta bir sivil toplum kuruluşunu konuk ettiğimiz programımızda bu hafta sivil toplumun genç sesi olan Adli Bilimler ve Ceza Adaleti Kulübü Başkanımız Sevim Turan'la beraber olacağız. Ben kendisine hoş geldin demek istiyorum. Sevimciğim hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Çok teşekkür ederim.
Harika bir kulübün harika bir başkanı karşımda.
Çok teşekkür ederim.
Onunla bu kulübü konuşacağız. Ama öncelikle Sevim, en zor soruyla başlayalım. Sevim Turan kim?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle buraya davet ettiğiniz için. Şu an sizinle burada olmak çok güzel. Ee, Sevim Turan kim? Sevim Turan Adli Bilimler Lisans ikinci sınıf öğrencisi. Aynı zamanda otopsi yardımcılığı programında çift anadal yapmaktayım. Ee, geçen yıl yönetim kadrosunda bulunduğum Adli Bilimler ve Ceza Adaleti Kulübü'nün bu yıl başkanlığını yürütüyorum. Ve içerisinde olmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Kendi bölümüne çok aşık bir öğrenciyim <laughs> ve kulübüyle ilgili, bölümüyle ilgili bir kulübün başkanlığında kulübü iyi yerlere getirmek için çabalamak çok hoşuma gidiyor.
Gerçekten inanılmaz güzel. Hem o bölümü okuyorsun, hem o kulübün başkanlığını yapıyorsun. Ayrıca da bölümüne de aşıksın, Ozan kulübüne de aşıksın. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bu kulübü öncelikle tanımak isterim Sevim. E, kulüp niçin kuruldu? Kur-, kulübün kurulma hikayesi nedir? Kaç yılında kuruldu? Ve burada siz neler yapıyorsunuz? Hani bu konularda bilgi paylaşalım.
Tabii ki. Ee, kulübümüz aslında iki bin on dokuz yılında yine bölümümüz öğrencileri tarafından kuruldu. Danışman hocası, hocamız olarak Profesör Doktor Sevil Atasoy danışmanımızdı. Ee, kulüp öğrencileri genelde adli bilimler lisans öğrencilerinin çoğunlukta olduğu bir kulüp oluyor. Çünkü gerçekten bölümünü çok seven öğrencilerden oluşuyor. Takdir edersiniz ki gerçekten zor bir bölüm.
Çok.
Ee, sevmeyen gerçekten yapamıyor. O yüzden ilgi kesinlikle.
Aşık olması gerekiyor. <laughs>
İlgi duyan da gerçekten çok fazla ilgi duyuyor.
Evet.
Bunun için de dersler dışında ekstra bir kulübe ihtiyaç duyuluyor. Multidisipliner bir bölüm olmasından kaynaklı da birçok dala ayrılıyor aslında adli bilimler.
Hı hı.
Bu yüzden de bu farklı dalların hepsine tabii ki tek bir okul çatısı altında ulaşmak mümkün olmuyor.
Bu arada şunu da öğrenelim, e, Sevim. Evet, multidisipliner bir alan adli bilimler.
Hı hı.
Adli bilimler deyince biz ne anlamalıyız? Biliyorsun, e, birçok bilimi içinde barındırıyor. E, önemli bilimler, alt birimleri nedir e, adli bilimlerin? Bu konu hakkında da bilgi paylaşalım. Çünkü adli bilimler gerçekten birçok üniversitede yok.
Hı hı.
Çok kıymetli hocamız Sevil Atasoy inanılmaz çalıştı bu bilimleri kurmak için ve çok iyi bir şey yaptı. Ve sizin gibi harika gençler yetiştiriyor. Toplumda gerçekten çok önemli bir alan ve dediğin gibi çok zor, çok kompleks bir alan. Bu yüzden de bu alanda iyi e, bilim insanlarının yetişmesi gerekiyor. Zaten öncülüğünü Sevil hocamız yaptığı için harika bir öncü lider bu alanda. Bu yüzden hocamıza da buradan selamlar ve biz onu gönülden kutluyoruz böyle bir çalışması için.
Evet.
Ee, biz de bilgi de alalım senden ve paylaşalım seyircilerimizle.
Ee, şöyle bahsedeyim adli bilimlerden. Tabii dediğiniz gibi gerçekten çok kompleks bir bölüm. Ee, bütün bilimleri aslında çatısı altında bulunduran çatı adli bilimler. İçerisinde adli tıp, adli fizik, kimya, biyoloji, matematik, hukuk, psikoloji, hemşirelik, ebelik gibi birçok bölümü barındırıyor.
Hepsini birden toplamış aslında.
Kesinlikle öyle. Suçun olduğu her şeyle ilgileniyor adli bilimler. Suçun boyutu işte bu yazılım kısmında olabilir, dijital olarak olabilir, cinsel saldırı olabilir, her şey olabilir. Tüm suçları barındıran bir bölüm aslında. Temel çatı diyebiliriz adli bilimler için.
Kesinlikle. Ve toplumdaki en zor olayların çözümündeki bence tek merci adli bilimler, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Onun için kompleks bir yapı içerisinde zaten. En doğru kararı vermek için, en zor alandaki o zorlukları çözmek için var. Ben adli bilimcileri buradan gönülden kutluyorum. Ee, Sevim Turan'a da çok teşekkür ediyorum. Böyle harika bir kulübün içerisinde kulübüne aşık, bölümüne aşık bu çalışmaları gönülden yapıyor.
Çok teşekkür ederim. Ee, sevmeden yapılacak bir iş değil gerçekten. Hem bölüm bazında hem kulüp başkanlığı bazında söylüyorum.
Doğru.
Çünkü büyük bir uğraş ve meşakkat gerektiriyor. Sevmediğiniz bir şey yapmak istemezsiniz. Sevdiğiniz şeyin de en iyisi olması için uğraşırsınız.
Hı hı.
Tamamen biz bunu yapmaya çalışıyoruz ekip olarak.
Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz kulüpte?
Ee, aslında biz bölümümüzü daha tanıtmak amacıyla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Ee, işte polis, jandarma, adli tıp kurumu gibi kurumlarla, alanında uzman kişilerle etkinlikler düzenlemeye çalışıyoruz. Hem kişisel olarak mesleki ve sosyal ağımızı genişletmeye çalışıyoruz. Mesleki tecrübeler kazanmaya çalışıyoruz. Hem de gerçekten mesleğimizin bir tık eğlenceli boyutunu, işte o içimizdeki merakı uyandıran kısmıyla ilgilenmeye çalışıyoruz.
Staj yapmış oluyorsunuz aslında kendi kulübünüzde, değil mi?
Bir nevi, bir nevi öyle bir şey.
E, yenilikleri de paylaşmış oluyorsunuz.
Tabii ki.
Kaç yılında kuruldu?
iki bin on dokuz yılında kuruldu kulübümüz. Ben iki yıldır bünyesinde bulunuyorum. Zaten ikinci sınıf öğrencisiyim. Geçen yıl yönetim kurulu kadrosundaydım. Bu yıl başkanlığını üstleniyorum.
Çok güzel. İnşallah çok daha güzel günleriniz olur. Çok daha e, güzel çalışmalar yaptığınız alanlarınız olur bu kulübün içerisinde. Arkadaşlarınızla Yapmış olduğunuz faaliyetler, evet, bu adli bilimler içerisindeki birimlerle, bu faaliyetlerin içeriğinde neler var? Hani ne tür e, iletişimde olduğunuz kurumlarla bu faaliyetlerin içerisine neler koyuyorsunuz? Hani adli bilimleri tanıtıyorsunuz, evet. Fakat adli bilimlerin içerisinde yapılan birçok çalışma var. Siz ancak e, en çok hangi çalışmaları destekliyorsunuz?
Ee, aslında bir tanesini en çok demek çok doğru olmaz.
Evet.
Çünkü bizim bölümümüze gerçekten adli bilimler öğrencileri dışında da çok fazla rağbet var.
Hı hı.
Ee, psikoloji öğrencileri, işte çocuk gelişimciler. Aslında yani dediğim gibi suçun olduğu her noktada bulunduğumuz için insanın olduğu da her noktadayız aslında.
Evet.
Bu yüzden diğer bölümden arkadaşlarımız da kulüp bünyemizde çok fazla yer alıyorlar. Biz psikoloji alanında da etkinlikler yapıyoruz. Çocuk gelişimcilerle çocuk koruma, çocuk hakları ile ilgili etkinlikler de yapıyoruz. Bağımlılıkla ilgili etkinlikler de yapıyoruz. Yakın zamanda emniyetin bünyesinde bulunan TUBİM'le bir narko gençlik adında bir etkinlik düzenledik.
Evet. Onu da takip ettim. Çok güzel bir etkinlikti o.
Evet. Yani ayırmak çok doğru olmaz. Gerçekten bütün birimlerle, adli bilimler çatısı altındaki tüm birimlerle etkinlik düzenlemeye çalışıyoruz.
E, suçun olduğu her yerde adli bilimler var dedin. Buradaki e, suç kısmında onunla da ilgili biraz içini açalım.
Hı hı.
Ne söylemek istersin?
E, suçun sadece işlendikten sonra değil, önlenmesi sürecinde de çalışmalarımız bizim adli bilimler çatısı altında yer alan suç önleme başlığı var.
Evet.
Bununla ilgili özellikle çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Bizim üniversite kesinlikle.
Suçu engellemek için değil mi? Suç deyince ne anlayacağız Sevim?
Yani genel hatlarıyla zaten toplumda yanlış olarak bir kişiye zarar verilmesi, bir kişinin haklarına, özgürlüklerine zarar verilmesi.
Hı hı. Evet. Denge ve huzurun bozulması değil mi?
Kesinlikle.
Hepsi bunlar aslında bir kişiye yakışmayan, toplumun içindeki sükuneti ve huzuru bozacak olan ve kişilerin haklarına tecavüz eden her şey aslında suç kavramı içerisinde yer alabilir.
Evet.
Çok zor ama çok da önemli bir alandasın Sevim. Ve bu alanı gerçekten çok isteyerek, severek okuduğun gözlerindeki o ışıltıdan belli, pırıl pırıl bakıyorsun. Dilerim ki suçsuz bir dünya olsun. Bunun için de biraz önce söylediğin gibi önleyici tedbirlerin çoğalması gerekiyor ve size de çok önemli işler düşüyor. Önleyici çalışmalar yaparak ve toplumdaki huzur ve sükuneti sağlamak için tedbirli çalışmaların çok fazla şekilde olması gerekiyor. Bu kapsamda farkındalık oluşturuyorsunuz sanırım. Bilinçlendirme eğitimleri yapıyorsunuz veya etkinlikleri, atölye çalışmaları yapıyorsunuz. Buradaki hedef kitleniz kurumlar mı oluyor, halk mı oluyor, çocuklar mı oluyor? Bu konu hakkında da bilgi alalım.
Ee, aslında genel kitlemiz gençlik. Çünkü toplumu şekillendirecek kişiler gençler, sizin de takdir ettiğiniz gibi.
Ee, yani üniversite çağı gerçekten bir öğrencinin kendini bulduğu, karakterini tanıdığı ve aslında oluşturduğu yapı taşlarını üst üste dizerek kendini tanıdığı ve ortaya koyduğu basamak benim için en azından.
Evet. Bir de e, yapacağı işle ilgili çalışmalarda da üniversitedeki ortam onun köprüsü oluyor. Yaptığı her şey.
Aynen öyle. O yüzden üniversite çağındaki gençlere gerçekten bu farkındalığı ve bilinci katmak benim şahsi ve ekibimin temel amacı aslında.
Hı hı.
TUBİM etkinliğinden örnek vereyim. Yakın zamanda bir narko gençlik adında bir etkinlik yaptık ve gençlerde uyuşturucu bağımlılığı, madde bağımlılığı gibi konulara dikkat çektik.
Hı hı.
Orada izlediğimiz görüntüler gerçekten çok etkileyiciydi.
Hı hı.
Çünkü ne kadar zararlı olduğunu bir kez daha görmüş olduk ve bu bizde ciddi bir bilinç uyandırdı.
Bağımlılık gitgide artıyor değil mi gençlerde?
Kesinlikle öyle.
Ben e, istatistiksel çalışmalara baktığımda çok üzücü e, rakamlar görüyorum. Buradan paylaşmak istemiyorum. Hani seyircilerimize üzülmesinler diye. Fakat ciddi, ciddi anlamda adli bilimlere iş düşüyor. Önleyici tedbirler ve bu konudaki çalışmalar, farkındalık çalışmaları ile ilgili olarak aslında bilinçli farkındalığı içine yerleştirmeleri gerekiyor. Mesela mindfulness teknikleriyle çalışmayı böyle, çünkü psikoloji de sizin bir alanınız olduğu için bilinçli farkındalığı çalışıyorlar. Hani bağımlılık gerçekten kişilerde olumsuz sonuçlar doğuran e, hastalık içerisinde yer alıyor. Ve bunun içerisinde de adli bilimciler e, çok e, nasıl ki kompleks bir yapı içerisinde multidisipliner çalışmaları harika yapıyorlar. Hele Sevil Hocam'ın çalışmaları inanılmaz güzel. Sizin önünüzde çok örnek bir model bu çalışmalar kapsamında da. Çok kıymetli hocalarınız var adli bilimler içerisinde. Bu noktada toplumun huzuru ve sükuneti kapsamında gerçekten önleyici tedbirler noktasında yenilikçi çalışmaların çok olması gerekiyor. Siz gençlerle uğraşıyorsunuz. O gençlerin aslında çocuklara da ulaşması gerekiyor. Sonra o çocukların bulduğu ailelere ulaşması gerekiyor. Bunu neden söylüyorum Sevim? Bizler de Haydi Tut Elimi Derneği'nin ben başkan yardımcılığını yapıyorum. Başkanımız Nevzat Tarhan Hoca, on üçüncü yılımız. Sevil Hocam biliyor, bu konuda da bize destekleri olmuştu. Burada da bir sıfır on sekiz yaş arasında suça bulaştırılmış, suç işleyen, aile içinde ihmal ve istismar edilen bütün çocuklarla ilgileniyoruz. Ve bu anlamda o zor alanın içerisinde adli bilimci gençlere çok ihtiyaç hissediyoruz. Çünkü E, bu alanda kendi içindeki zorlukları olduğu kadar toplumun içinde yaşarken bu kişiler toplumdaki dengeyi de bozmuş oluyorlar. O yüzden sizin gibi böyle pırıl pırıl bu alanı güçlendiren gençlerin bu alanlardaki önleyici ve koruyucu destekleri de çok kıymetli olacak.
Kesinlikle hocam.
Projeler düşünüyor musunuz Sevim?
Kesinlikle düşünüyoruz. Aklımızda çok fazla yapmak istediğimiz etkinlik var. Zaman yeterse gerçekten yapmak istiyoruz hepsini.
Her zaman e, sizin yanınızdayız biz projelerinizde, yapmak istediğiniz çalışmalarda. Proje Geliştirme Direktörlüğü olarak e, özellikle de kulüplerle bizim çok güzel projelerimiz var. Avrupa Birliği ve Gençlik Bakanlığı projelerimiz. Şu an kendi bulunduğun kulübün içerisinde de etkili projeler çıkabilir. Örneğin e, bu önleyici tedbirlerin yenilikçi modellerini çalışabiliriz e, bir proje kapsamında. Adli bilimci pırıl pırıl gençlerle birlikte. Çünkü dünya her an teknolojinin bu hızlı yarışıyla yeni yeni sorunlar da meydana geliyor. Bu yeni sorunlara yeni çözümler bulmak lazım, inovatif yöntemlerle. Bu yüzden de ben gençlik kulüplerinin yenilikçi çözümlerin içerisinde inovatif projeler üretmeleri konusunda tam destek veriyorum. Ekibinle bir gün gelirsin.
Tabii ki çok mutlu oluruz.
Evet, sizin gibi böyle güzel gençlerle güzel çalışmaları da başlatırız bu alanda.
İnşallah.
Sevim, sen kulüp başkanı olarak bir de zor bir alandasın. Bir de yandal da seçmişsin kendine.
Çift anadal.
Otopsi yardımcılığı, o da çünkü çok e, <laughs> zor bir alan.
Evet, otopsi yardımcılığı.
Yani bütün zorlukların içerisinde varım diyorsun. Bu alanda bu çalışmaları yaparken ailenin desteği sende nasıl? Yani kulüp başkanlığını bazı aileler öncelikle derslerini bitir, işte mesleğini al, sonra bu tür çalışmalara girersin diyorlar. Hatta bazı öğrencilerimiz çok istediği halde ailelerin tepkisiyle karşı karşıya kalıyor ve kulüpleri bırakıyorlar çalışmalarını ya da kulüp başkanlıklarını bırakıp daha pasif bir üyeliğe geçiyorlar. Sizde nasıl oldu?
Benim ailem çok destekçi. Çünkü zaten az önce söylediğiniz gibi gözümdeki bölüm adli bilimler deyince o ışığı gördükleri için her zaman çok destekçi oldular. Bu küçüklüğümden beri zaten benim sürekli bir sorumluluk alma bilincim de vardı aslında.
Ne kadar önemli değil mi?
Beni çok e, geliştirdiğini düşünüyorum ben kulüp başkanlığı ya da bir kulüp bünyesinde bulunmanın. Çünkü özgüven anlamında olsun, işte insanlarla kurduğumuz bağlantılar anlamında olsun gerçekten çok şey katıyor.
Ailen çok güzel bir genç kız yetiştirmiş.
Çok teşekkür ederim.
Duruşuyla, konuşmalarıyla, kendi özgüveniyle, öz saygısıyla, öz yeterliliğiyle, yani inanılmaz güzel.
Ve, e, Sevil Hocam'ın da böyle bir öğrencisi olması hepimizi gururlandırdı.
Çok teşekkür ederim. Ben de bunları duyduğum için gurur duyuyorum.
<laughs> Çok güzel. Yani burada ailenin destek olması çok önemli. Peki arkadaşlarınızla böyle bir sıkıntı yaşadığı arkadaşlarınız olunca nasıl tav- tavır gösteriyorsunuz?
Destek olmaya çalışıyoruz gerçekten.
Hı hı.
Yani bir kulübün başkanlığı gerçekten zor. Yani kolay diyemez kimse. Hiçbir başkan dememiştir.
Kesinlikle.
Kesinlikle kolay değil. Ciddi bir sorumluluk gerektiriyor ama e, tek başına yapılan bir iş de değil. Bir ekibin ortaya çıkardığı işler hepsi. E, başkanlık olmayabilir ama kesinlikle her üniversite öğrencisinin ilgi duyduğu bir alanda bir kulübün yönetim kurulunda ya da aktif bir üye olarak yer alması gerektiğini düşünüyorum ben.
Çok güzel düşünüyorsun. Kulüp size ne kazandırıyor gençlere? Öncelikle kendinden pay biç. De ki Sevim Turan bu kulübün başkanı veya kulübün bir üyesi olarak şunları şunları kazandı ve bunları kazandırıyor diye ki kulüpleri ve kulüp çalışmalarını teşvik edelim birlikte.
Kulüp bana aslında dediğiniz gibi ciddi bir özgüven kazandırdı. Öncelikle toplum içerisinde konuşma becerisi kazandırdı. Kendimi daha iyi ifade edebilme becerisi kazandırdı. Mesleki açıdan kendime tecrübe katabileceğim birçok şey öğrenmiş oldum. Çünkü alanında uzman kişilerle, belki de hayatım boyunca karşılaşamayacağım kişilerle kulüp sayesinde karşılaşmış ve sohbet etmiş oldum.
Evet. Çok güzel.
Ve çok şey kazandırdı. Bana bunları kazandırdığı gibi aslında birçok arkadaşımıza kulüp bünyesinde o etkinlikleri dinlediklerinde belki de yeni proje fikirleri, yeni çalışma alanları, yeni merak alanları uyandırdı ve kendilerini motive edecek bir kapı açtı diyebilirim.
Toplumdaki rol ve sorumluluklarını hissetmeleri için kulüpler çok etkili değil mi Sevim?
Kesinlikle öyle.
E, çünkü eğer bu rol ve sorumlulukları kulüplerin içerisinde farkında olmazlarsa, e, meslek hayatlarında, özel hayatlarında ve kendi yaşantıları içerisinde de sorumluluk duyguları güçlenmemiş olacak. Her şey birbirine bağlı aslında. Sorumluluğun, adaletin, adalet duygusunun yaşanmasında. Çünkü bu kulübün içinde <clears throat> toplumdaki en önemli olan adalet, adil olmayı da siz çalışıyorsunuz. Mesela e, adli bilimler derken yanına ceza adaletini de koymuşsunuz. Bu konu hakkında da bilgi almak isterim.
Ee, Bağımlılık ve Adli Bilimler Enstitüsü de yine Sevil Hoca'nın başkanlığını yaptığı bir enstitü biliyorsunuz.
Hı hı.
Onunla birlikte de işbirliği içerisindeyiz ve orada ceza adaleti başlığı altında aslında hukuk alanına, adli bilimler çatısı altında yer alan hukuk alanına da ilgi duyan kişilerle birlikte çalışıyoruz.
Hı hı.
Dediğiniz gibi adaleti sağlamadan e, içimiz rahat etmiyor bizim de açıkçası.
Hiçbir şey olmuyor.
O yüzden ceza adaleti de gerçekten önemli bir nokta bu alanda.
Projenin adını bile düşündüm ben. Adalet Elçileri.
Güzel, <laughs> çok güzel.
Değil mi? Siz çünkü e, adaleti toplumda var olması için elçiler, elçilik görevini yerine getiriyorsunuz.
Evet.
Gönüllülük elçileri. Adaletin gönüllülük elçileri diyebiliriz. Adalet elçileri diyebiliriz. Böyle bir proje inanılmaz güzel olur.
Kesinlikle.
Sana bakarken seni çünkü o şekilde o kadar tatlı halinle gördüm ki bir elçi olarak.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah, e, güzel şeyleriniz olur. E, gerçekten ceza adaleti çok önemli. Şu an bu adalet olmadan nice cezalar alınıyor. Sizin böyle bir konuda duyarlı olup da bu kulübün içinde çalışma yapmanız toplum için de çok önemli. Bu noktada da ekibi tebrik ediyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Kendi içinizde adaleti nasıl sağlıyorsunuz? <laughs> Öncelikle oradan başlayayım. İletişiminiz nasıl arkadaşlarınızla? Bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz? Aranızda mesela tartışmalarınız oluyor mu? Çünkü iletişim çok zor bir şey. Hele bir grubun içinde grup üyeleriyle. Sizin kendi içindeki modeliniz aslında topluma yansıtacağınız da model oluyor. Bu konuda ne söylemek istersin Sevim?
Ee, biz aslında yönetim kurulu ekibi olarak tüm sınıf bazlarında öğrenciler bulunduruyoruz ekibimizde.
Evet.
Çünkü herkesin fikrinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve e, herkesin gerçekten farklı yetkinliklere, farklı yeteneklere sahip olduğu bir ekibiz. Birçok kesinlikle öyle.
Saygı duyuyorsunuz.
Birbirimizin aklına gelmeyen diğerimizin aklına geliyor. Zaman zaman tartışmalar da oluyor elbette ama amaç her zaman en iyisini, en güzelini, en faydalısını yapmak olduğu için ortak noktada buluşuyoruz.
Çok güzel. Zaten, e, tartışma yapıcı olursa çok güzel. Mutlaka tartışacaksınız. Fikirler birbirine bulmak için tartışarak yol alıyor. En doğrusu yine tartışarak gidiyor. Burada saygı sınırları içerisinde fikirlerin aslında karşılaşması. Yoksa kişinin birbiriyle yarışması, bencil tavırlar, empati olmadan birbirine olumsuzlaştırması veya, e, toplum içindeki kuralları bozması değil. Çok güzel, e, bu söylemiş olduğun şey. Bilinçli olman da çok kıymetli. Burada, e, grup içerisinde iki bin on dokuz yılından beri çalışmalarınız oluyor. E, bizimle paylaşacağın güzel bir anın var mı?
Yani aslında ben iki yıldır dediğim gibi bünyesindeyim. Beni e, her etkinlik etkiliyor aslında.
Evet. Hı hı.
Çünkü farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Bunu daha önce böyle düşünmemiştim oluyor. Ya da bu olay karşıma gelseydi bu kadar tarafsız olabilir miydim hissiyatı oluyor.
Hı hı. Onların hepsi size, evet.
Kendimizi sorguladığımız, aslında mesleğe ne kadar uygun olup olmadığımızı, hangi alana yönelip yönelmeyeceğimizi de sorguladığımız etkinlikler oluyor. Ee, özellikle çocukları ilgilendiren konular beni çok etkiliyor.
Evet, <laughs> çok güzel ama çocuklar çok masum bir dünya.
Evet.
Savunmasız, korumasız. Onlara ne, ne kadar çok şey yaparsak her şey gelecek için bir yatırım, kültürel bir miras oluyor. Bu yüzden de çok önemli. Ben de çok, beni de çok etkiliyor çocuklarla olan her şey. İnşallah, e, barışın olduğu, adaletin olduğu bir dünyada yaşasınlar. Çünkü onlara sunacağımız çok şeyler var ve bunun için de gece gündüz çalışmak zorundayız.
İnanıyorum ki sizler gibi harika gençler gelecekte çok daha güzel bir dünyaya doğru bizleri yöneltecekler. Ben her zaman diyorum konuşmalarımda, gençliği iyiye yönelten insanlığı da iyiye yöneltir. Genç farkında olursa dünya farkında olur.
Kesinlikle.
Çünkü e, dünyanın güzelleşmesine katkı sunan sizlersiniz ve sizin yapmış olduğunuz çalışmalar. Bu yüzden de biz her konuda sizlerle beraber olarak sizleri gönülden destekleyeceğiz bu çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah o çalışmalarda gerek ülkemizde gerek de uluslararası arenada ses getiren çalışmalar olur.
İnşallah. Bizim de gayretimiz, amacımız zaten bulduğumuzdan daha iyi bir dünya bırakmak.
Kesinlikle. Bu duygu zaten çok kıymetli Sevim. Bu duygu sana çok güzel şeyler yaptırır. Hem mesleğine aşık olman hem de bu duygu içerisinde var olman hep güzel şeyleri de kapıları da açacaktır. Çünkü bizim e, hayata bakış açımız yaptığımız her şeyi de belirlemiş oluyor. E, kendi içimizdeki niyetler yaptığımız çalışmaların sonuçlarını belirliyor. Bu noktada da önemli bu duygu. Güçlü yani güçlü bir duygu bu. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, kulüpler var okullarımıza, üniversitelerimize. Siz diğer üniversitelerle iletişim içerisinde misiniz? Diğer üniversitelerde de böyle bir kulüp var mı? Sadece bizim üniversitemizde mi bu kulüp?
Bizim üniversitemizde adli bilimler çatısı, adli bilimler odaklı bir kulüp olarak sadece biz varız. Ee, onun dışında
Türkiye'de yok mu hiçbir kulüp böyle?
Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde Adli Bilimler Lisans Bölümü açıldı. Onların da bir öğrenci kulübü var. Biz onlarla da işte sempozyumlar, kongreler olsun ortak etkinlikler yapmaya çalışıyoruz yine alan bazında.
Hı hı. Çok güzel. Aslında çok demek ki siz öncülük de yapmış oldunuz onlara.
Bir nevi.
Yani ülkemizdeki tek bir kulüp olma özelliği var. Beş yıl sonra kulübünüzü nerede görmek istiyorsunuz?
Kulübümü gerçekten birçok üniversitede artık adli bilimler denilince akla gelecek bir kulüp haline ve bölüm haline getirmek istiyorum. İşte adli tıpla ya da başka direkt olay yeri inceleme olarak akla gelmeyecek olarak adli bilimlerin gerçekten ne yaptığı, hangi alanlarda çalıştığı konusunda ciddi bir bilincin uyandığı bir noktaya getirmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hem bölüm bazında hem bireysel hem de kulüp bazında gerçekten beş yıl sonra görmek istiyorum.
İnşallah. Sen o kadar güzel söyledin ki beş yıl sonrayı ben gördüm şu an gözlerinde ve bakışlarında. Olsun. Yani biz istersek, inanırsak olmayacak hiçbir şey yok. Hep diyorum olmaz olmaz deme, olmaz olmaz. O yüzden de e, bu oluş senin isteme ve oraya doğru gayretine bağlı. O mutlaka olacaktır.
İnşallah.
Ee, Sevim, bu arada programımız tabii çok keyifli gidiyor. Programın sonlarına doğru da yaklaşıyoruz. Ben e, sizi takip etmek isteyenler nereden takip edecek? Bir de adli bilimlere herkes gelebilir dedin. Diğer e, bölümlerdeki öğrencileri de alıyoruz dedin.
Kesinlikle.
Sizi nereden, nasıl bulacaklar ve size katılmak isteyen nasıl katılacak?
Ee, kulübümüze üye olmak için S K S Sağlık Kültür ve Spor Bakanlığı, Bakanlığı, Başkanlığı altındaki öğrenci kulüpleri sayfasından bize üye olabilirler.
Başkanlığı, evet. Evet.
Onun dışında Instagram, Twitter, LinkedIn ve YouTube kanallarımız var. Buralardan da Adli Bilimler ve Ceza Adaleti Kulübü yazıldığında zaten direkt hesabımıza karşılaşır.
Nasıl girecekler buraya? Adli... Evet. Şey yapıyor, A B C diye giriyor.
Abci olarak kısalttık bazı sayfalarda baş harfleri ama direkt kulübün adını yazınca da ulaşabilirler.
Evet, tamam. O zaman davet ediyorsun bütün arkadaşlarını.
Kesinlikle.
Evet, sevgiyle, evet.
<laughs> İlgi duyan herkesi. <laughs>
Ee, mesleğine aşık, yaptığı çalışmalara aşık Sevim Turan sizleri Adli Bilimler ve Ceza Adaleti Kulübü'ne özellikle bekliyor, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ee, Sevim, bugün artık son sözlerimize doğru geliyoruz. Senin e, burada bırakacağın son sözleri bekliyorum. Ne söylemek istersin? Senin o güzel bir önemli söz de olabilir alanınızla ilgili. Ya da tavsiyelerin olur, önerilerin olabilir bu alanla ilgili. Yani bundan sonra da o senin güzel temennilerinden sonra da programı kapatmak istiyorum.
Ee, Sevil Hocam'ın her programda söylediği ve onunla artık özdeşleşmiş bir sözü var. Kusursuz cinayet yoktur diye.
<laughs> Kesinlikle.
İleride böyle bir sözüm olsun çok isterim.
Evet, çok güzel.
Ee, gerçekten adil bir dünya için savaşıyoruz.
Hı hı.
Her şeyin daha iyi olması için savaşıyoruz. Adli bilimciler her zaman burada ve en iyisi olsun diye uğraşıyoruz.
Evet.
İlgi duyan herkesi de bekliyoruz kulübümüz bünyesine.
Kusursuz suç yoktur de o zaman sen de.
Kusursuz suç yoktur. <laughs> Ki orası kesinlikle.
Kesinlikle. <laughs> O zaman senin de sözün olsun bu Sevim. E, kusursuz suç yoktur diyerek bu konudaki yapmış olacağım bütün çalışmaları destekleyen bir Genç Beyinler Akademisi hocam var. E, sizi bu toplumun, bu dünyanın adalet elçileri olarak e, görüyorum ve görmek istiyorum. Adaletin e, gönüllülük elçileri aslında. Gerçekten harika gençlersiniz. Çok güzel ve zor bir alanda aşkla yol alıyorsunuz. Bu noktada da çok kıymetli yaptığınız çalışmalar. Sizlere ben ekibinize başarılar diliyorum. Sevil Hocama da çok teşekkür ediyorum. Böyle harika bir bölümde güzel gençler yetiştirdiği için. İnşallah nice yıllar olsun. Nice güzel öğrencilerimiz bu alanda yetişsin. Toplumda da suçun azaldığı, olumsuzlukların azaldığı adaletli bir dünya olsun diyorum.
İnşallah. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Her şey gönlünüzce olsun.
Çok teşekkürler hocam.
Değerli izleyiciler ve sevgili gençler, bugün Sivil Toplumun Genç Sesi, Adli Bilimler ve Ceza Adaleti Kulübü Başkanı Sevim Turan'la Suçsuz, sorunsuz bir dünyaya doğru en güzel temennilerimizi oluşturduk. Sizlere sağlıklı, huzurlu, verimli bir hafta diliyorum ve mutlu bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.